gün önceden pişerse tam kıvamında olur. Evet, söz sizin.
Evet.
Mulihiyamız oldukça özleşmiş zaten. Söylediğimiz gibi kuru fasulye de Mustafa Bey ikinci güne kaldı mı çok daha güzel özleşiyor.
Kuru fasulye. Gerçekten, evet.
Lezzetini daha güzel gösteriyor.
Evet. O zaman daha iyi anlarız.
Ekseri mulihiyayı bir gün önce pişirmek lazım.
Evet.
Ertesi gün yenmesi lazım.
Hatta dedik ya, evet.
Daha güzel olur.
Kolakazda, fasulyede,
Evet, o da ama mulihiye esas öyledir.
böyle esasa. Ve sen fırında pişirdiğin için ayrıca seni tebrik ederim.
Yine Şaziye Hanım
Ben fırında çok yemeklerimi fırında yaparım.
Yani bravo. Hep sağlıklı.
sanki ordu gelecektik. Bugün buraya iki tane de kocaman tavuk fırına vermiş.
Ama şimdi konuksever bir insan.
Yani bütün gençliği bugün buraya gelse genç TV doyuracak kadar yemeğimiz
Hepsi doyardı.
Keşke gelse Ertan Bey de.
var.
<laughs>
Yani işte Ertan Bey'imiz biraz tabii meşgul olduğu için. Yoksa onu da her zaman aramıza görmek istiyoruz. O kesin.
Tavuklarımız da kızarmış durumda.
Tavuklar yani dışarıdan tavuk almaya gerek yok. İşte bak ne güzel.
Gerek yok.
Nar gibi kızarmış tavuklar.
Yıkanmış, limonunla ovulmuş,
Gerçekten öyle.
Tabii ha.
ununla ovulmuş.
Bunu da herkes bilsin.
Ondan sonra yıkanmış.
Ha, herkes bilsin. <laughs> Evet. Bu güzel kızcık da, Sevcancık da hakikaten bize kahve yapmak için ısrar ediyormuş. Acaba bir ara verirsek bir ara, ille size diyor kahveyi ben yapacağım ve size ben ikram edeceğim diyor.
Yapsın yapsın.
Ve hakikaten bu yaşta böyle bir kızcığın yetişmesi
Bizim zaten bütün çabamız bu Musa Bey.
Beni de çok dinler.
Çocuklarımıza
belli yani.
Çok.
bu yöresel yemeklerimizi
Kapıyı çıkacaksa sormadan çıkarsan dedim. Hiç bana konuşma. Çıkacağımda sorar. Anneanne gidebilir miyim eve?
Ya çok iyi yetiştirdiniz.
Annesi oturursa annen derse git git derim. Annesi yoksa tamam gidebilin madem sordun hadi güle güle gider.
Ya, gerçekten benden de az önce izin istedi.
Sormadan gitmez.
İzin alabilirim senden, eve kadar gidip geleceğim dedi. Yani çok güzel
Evet işte
evet.
yetişmiş.
alıştırdım, öyle alıştırdım yani diye.
Aferin, aferin, çok güzel.
Sormadan gitmez.
Süper bir kızcık yani.
Aferin.
Bizim Sofici'ye benzer. Bu Safiye Hanım'ın Sofici'yi var, ona benzer.
Beni de çok sever. Ben de onu çok severim.
Geleceğin Şaziye Hanım.
Ha.
Bazen çok döverim kendini.
<laughs>
Döver miyim seni?
Yok, çok sever demektir o.
Yapmam. <laughs> Mahsus derim ya seni döveceğim.
Tabii.
Evet, şimdi bullez patatesimize geçelim.
Mümkün.
Evet, şimdi Şaziye Hanım yine bize bugün balık yapıyor.
Evet. Evet.
Yanılmıyorsam buharda pişecek balığımız.
Evet. Evet.
Nasıl yaptığınızı yine siz...
Buharda işte şimdi bu telini altına koyup suyunu dökerik.
Evet.
Bu tepsisini koyarız. Bir şey ver bana, o maşacık var onun içinde.
Çok güzel.
Bunları istersek ikiye böleriz ama
Öyle bütün bütün daha iyi olur. Bir şey elinle koy ya, sorun değil. Tamamdır. Tuz.
bıçak kesmiyor.
Sadece tuz koyduk.
Şöyle tepsiye koyuyoruz. Hı. Büyük olduğu için ikiye böleriz.
Evet, o suyun çıkardığı buharda pişecek balıklarımız.
Şimdi benim komşumun bir kızı var. Gece olan programı kesinlikle seyretmiyorum artık dedi bana.
Bir küçücük soğancık doğrayayım. Bir küçücük soğancık alalım.
Deli olurum gece diyor. Yani görüp imrenmemek elde değil diyorlar.
Çünkü iştahı açılır.
Evet. Tekrarını izlemeye gayret ediyorum. Gece deli edersiniz bizi de. <laughs>
Bunları böyle dizdik.
Evet. O kadar mı? Tuz koyduk herhalde. Yine biberini kullanıyor Şaziye Hanım.
Bu da böyle kalacak. Üstünün süsüdür.
Aslında ben bunu yaparım da havuç da katarım içine böyle.
Vallahi
Bunun süsüdür bu.
ama bu daha güzel geldi bana.
Evet.
Evet.
Yani buna hakikaten ben
Gayet sade.
Soğanı da koyacağız.
soğan da ekstra.
Balık kokusunu alır.
Bravo. Onu hep merak ettim.
Ha, doğramaz da ikiye böldük soğanı ve
Yani soğan
Şimdi bu soğan buharda balık kokusunu alır.
koyduk. Evet.
muhakkak. Hem de en iyi şekilde
Şimdi bu başka bir şey istemez.
Düdüklümüzü kapatıp ateşe
kapadık.
Pişecek.
koyacağız.
Yerimiz mi dar yoksa yenimiz mi dar? Ne var ne var? Uçurmuş herkes, o da kim oluyor? Sen kimsin, kim bunlar? En büyük kim? Hadi bakalım kolay gelsin. Bir acayip zor yarış. Bana ne aman ben anlamam. Pek hesaplı ince iş. Hadi bakalım kolay gelsin. Bir acayip zor yarış. Bana ne aman ben anlamam. Pek hesaplı ince iş. Sen seni bir sen seni. Sen sıkı tut çeneni. Eline diline hakim ol. Sonra öcüler yer seni. Sen seni bir sen seni. Sen sıkı tut.
Sevgili izleyicilerimiz, şimdi ıspanak böreği yapıyoruz.
Bunu ova ıspanağı.
Yalnız çok malzeme var bunun içinde, özellikle malzemelerini saymanı rica edeceğim.
Bu ova ıspanağı.
Evet.
Tekrar o şişelerdeki biberden.
Biber var.
Bahar, biber, ondan sonra maydanoz, kıyma, tavuk haşlanmış.
Maydanoz, tavuk var galiba içinde. Elime sert bir şeyler geldi. Haşlanmış tavuk parçaları var.
Evet.
Yani çok güzel bir görüntü.
Hellim de koyun. Bazen de bugün koymadım hellim. Bilmem koyduysaydım biraz.
<laughs> Yani ova ıspanağımız, tavuk, maydanoz, kırmızı biber, baharat olarak karabiber.
Belli değil, görünmez. Ha, ova ıspanağı. Tavuk, maydanoz, kırmızı biber, karabiber, bahar, her bahar var. Kimyon.
Evet, 3-5 tane yaptık. Bir fasıl daha yapalım da. Herhalde Mustafa Bey'e de bir katmer yapacağız.
Evet, bari yesinler bir iki tane ben vereyim. <laughs> Pancarı da ama pancarı
Zaten daha iyi.
Oklavamız biraz küçücük ama
koyarsın. Bir suya
Acayip zor yarış, bana ne aman ben anlamam. Pek hesaplı ince iş, sen seni bir sen seni. Sen sıkı tut çeneni, eline diline hakim ol. Sonra öcüler yer seni. Sen seni bir sen seni, sen sıkı tut çeneni, eline diline hakim ol. Dikkat!
O zaman Şaziye Hanım bize sen gel anlat bakalım içeriği nedir?
yemeklerde.
Şimdi benim bildiğim ıspanak, tabii bu yabani ova ıspanağı.
Evet.
Peki içerisine başka neler kattırıyor?
üzüm ve karabiber koyarak, biraz da pirinç koyarak yaparak biz.
Şimdi çoğu pirinç koy.
Evet, evet.
Bunda
Sen ne koydun?
Ben pirinç koymam.
yok yok.
Ben pirinç koymam.
Sen, bir anlatsın tane tane bakalım.
Tavuk kıyması korum.
Evet.
Anlat neler koydun?
Tavuğu haşlarım, kıyarım.
Tavuğu haşladın, kıydın.
Tavuk kıyması korum.
Başka?
Hellim de rendelerim.
Hellim de rendeledin.
Hellim de korum. Yani hep öyle yaparım ben bunları.
Tavuk, hellim ve ova ıspanak.
Tavuk, hellim, ova ıspanağı güzel olur.
O kadar.
Ve bunu saçta yapacak Mustafa
Üzüm yok.
Üzüm koymam.
Bey.
Tamam.
Ama isteyen kor.
Okey.
Şimdi bazısı üzümlü sevmez.
Tamam.
Şimdi korsak da biri yemez üzümlü.
Sen yani tavuk, aslında tavuklu olunca üzüm istemez.
Tavuk koyduğumun haşlanmış suyu yok hiç içinde benim.
Ha.
Yani benim yaptığımda.
Aha, çok güzel. Evet, çok güzel.
Şimdi başkası tavuğun suyuyla da hamur yoğurur, ben yoğurmam.
Tabii bu senin usul.
Yemem.
Senin usul bu. Tamam.
Bu benim usulüm bunlar.
Anlaşıldı. Anlaşıldı.
Yemekler bugün hep benim usulüm.
E tabii çünkü senin evdeyiz.
Çünkü hep haşlanmış. Şimdi başkası bunu veyahut kolu gazı kavarır.
Evet.
Ben yapmam.
Bu çok iyi.
Şimdi Sevcan da anlatsın bize.
Evet.
O da bir şeyler yaparmış.
Sevcancık da sen anlat bakalım bize neler yapıyorsun.
<laughs> Oynarmış, açarmış.
Onlardan oynardım.
Zaten çocuklarımızı öyle öğretirik Mustafa Bey. Ben de.
Ha, oyun.
Hep böyle artıklarını verirdim çocukların eline. Evet, bunlar da pişmeye hazır. Bir de yine size herhalde bir zeytinyağlı katmer yapacağız.
Allah razı olsun.
Şimdi pilava katıyoruz şeyi çünkü pişiyor. Kaynadı şey.
Evet, pilava.
Pilavımıza nohut.
Soğanıyla domatesi kaynadı.
Ha, önce neler vardı içinde şimdi ve ne ilave ediyor?
Bunun içinde işte gene o şişelerden domates, biber koyduk yemeklere.
Biber salçası. Evet.
Salça değil, bütün biber
Közlenmiş biber.
Bir biber pardon. Evet.
közlenmiş biber var.
Közlenmiş biber. Ardından
Tavuk kıymacığı koydum bunun içine ben.
tavuk kıyması koyduk.
Hep bugün kazalardan gidiyoruz. Göz hasretimiz var yine.
Ondan sonra soğanımız var.
Şehirci de korum ama bugün koymadım. Soğanı rendeledim makinede koydum.
Onu da koyduk.
Şimdi de nohudunu atıyorum. Pirincini de döktüm içine.
Evet, en son. Pirinci de döktük. Şimdi nohut.
Çünkü bir de soldururum pirincine ben bunu.
Şimdi yani çok karışık bir pilav olacak.
Ama işte hoşuma gider böyle karışık pilav.
Çok güzel.
Biz bu masayı da oraya götüreceğiz.
Hatta rica edeyim bir kez daha anlat içinde neler var.
Dur böyle.
Yani evet.
Şimdi buna soğanı soldurun.
Bravo. Ardından
Ardından domatesi soldurun.
onu da soldurduk.
En son pirincini döken, pirincini de bir çevirin. İstersen şehirge de koyun, ben koymadım.
Hı. Çeğirge istemez
Nohut olduğunda gerekmez zaten.
Nohut var diye koymadım. Nohut olmazsa koyun.
Ben o.
Tavuk kıyması koyun. Haşlanmış tavuk kıyması, yani öyle haşlanmamış değil, pişmesin.
Hı hı.
Haşlarını da korun. Ve en sonunda nohudunu döktük. Şimdi kısılı pişecek.
Tabii közlenmiş biberimizi unutmayalım.
Evet.
Özlenmiş biber.
Heh, onu söyledik. O çok önemli.
Pilavımız da hazır. Bunu şimdi bu hazırsa, yoksa daha kaynayacak o.
Tekrar o kaynayacak.
Böreklerimizi pişirelim.
Kapatalım onu. Evet, geç. O bir şeydi o.
Evet. Böreklerimiz. Şimdi bunu anlatalım. Bu da çok enteresan.
Anlattık anlattık.
Yok. Kamera yoktu o saat. Pilavımızın üst kısmına da hellim parçacıkları koydu Şaziye Hanım. Bu da yani ilk kez gördüğümüz bir şey.
Şimdi kıymayı
Söyledim ya ben şimdi <laughs> senin yemeklerinin tadının şeylerini sökmeye çalışıyorum şimdi.
Tabii çok çok ilginç bir pilav olduğu için
pirinç de değişiktir.
Evet.
evet, pirinç de değişik. Yani barbaben pirinci yahut da
Bütün sırlarını öğreniyoruz artık.
Yani şey yaptığımız dolma pirinci değil bu.
basmatiye benzer.
Bu pilavındır.
Evet.
Evet ama görünüşü çok güzel ve pilav dediğinde böyle oldu ve ilk defa
Hellim de erimekte üstünde gerçekten.
çok ilginç bir pilav, çok lezzetli.
İşte kıymayı da atan böyle görünür hellimine. Kıymayı nereye koyun bu?
Bu çok güzel oldu.
Acaba bunun içinde ne?
Tabii nohudu da görünce ben Cezayir yemekleri de aklıma geldi.
Nohut, hellim.
Çünkü Cezayir'de de vardır bu şey.
İşte ben de meraklıyım, hep böyle çeşitli.
Bir iki dakikacık daha.
Daha bazen ıspanak da var bunun içinde.
Evet.
Pilav yaptım ıspanak.
Ha, ne kadar güzel.
Bir taraftan da böreklerimiz.
Yani yalnız pilavı yesen seni doyurur. Başka bir şey istemezsin.
İşte gördün. Bunun kadar cezvecik koyduk.
Karanfilsin darçınsın, neden böyle hırçınsın, neden böyle hırçınsın? Ne büyüksün ne küçük, tam benim bir harcımsın, tam benim bir harcımsın.
Karanfilim moruna, ölüyorum yoluna. Allah canım almasın, girmeyince koynuna. Karanfilim moruna, ölüyorum yoluna. Allah canım almasın, girmeyince koynuna. Karanfilim kutuda, yarim beyhud uykuda, yarim beyhud uykuda. Ben yarimden ayrılmam, girmeyince tabuta, girmeyince tabuta. Karanfilim pembeden, gönül verdim görmeden. Yaktın kavurdun beni, 15'ime girmeden. Karanfilim pembeden, gönül verdim görmeden. Yaktın kavurdun beni, 15'ime girmeden.
Alkışlayın. Alkışlayın. Görsünler. Benim türkümü bu.
Daha yolun sonuna ne ettin? Bekle bakayım.
Bana ne yastan bardan, bana ne yardan kardan. Bana ne yastan bardan, bana ne yardan kardan. Aşağıdan yukarıdan, yolun sonu görünüyor.
Aşağıdan yukarıdan aşağı.
Aşağıdan yukarıdan, yolun sonu görünüyor. Geçtim dünya üzerinden, ömür bir nefeslerinden, şu feleğin çemberinden, yolun sonu görünüyor. Azrail'in gelir kendi, ne der ne efendi, sayılı günler tükendi, yolun sonu görünüyor.
Benden size hatıra olsun bu türkü.
Şu dünyanın direği yok, merhameti yüreği yok. Şu dünyanın direği yok, merhameti yüreği yok. Kılavuza gerek yok, yolun sonu görünüyor. Kılavuza gerek yok, yolun sonu görünüyor. Geçtim dünya üzerinden, ömür bir nefeslerinden, şu feleğin çemberinden, yolun sonu görünüyor. Azrail'in gelir kendi, nader efendi, Sayılı günler tükendi, yolun sonu göründü.
Allah seni artırsın.
Evet sevgili dinleyenler, izleyenler, biliyorsunuz bu güzel parçadan sonra artık programımızın sonuna doğru yaklaştık. Aslında bu güzel evde Şaziye Hanım'ın Paşaoğulları, Şaziye Paşaoğulları'nın evindeyiz. Samanbahçe'deyiz, Lefkoşa'dayız. Otantik bir bölgedeyiz aslında ve bugün otantik yemekleri sergilemeye çalıştı bayan arkadaşlarımız. Başta tabii ki ev sahibesi Şaziye Hanım'a çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü gerçekten inanılmaz ürünler sundu. Tabii kızı, torunları da burada. Tomris Hanım'a da teşekkür etmek istiyorum. Çünkü zaman zaman biliyoruz Tomris Hanım da meraklı Şaziye Hanım kadar annesi olarak tabii ki hatta canlı yayınlara da katılıyor. Ve bugünkü bu ürünler gerçekten beni çok mutlu etti. Kısa zamanda güzel ürünler çıktı ortaya. Ne mutlu bizlere ki sizler gibi dostlarımız, sevdiklerimiz var ve bu ürünleri teşhir etmeye devam ediyoruz, üretmeye devam ediyoruz. Ve evinize bizi konuk ettiniz. Samanbahçe'de olmak da <clears throat> ayrı bir memnuniyet. Çünkü tarih burası. Biliyoruz burası işte renove edildikten sonra güzel bir şekle kavuştu. Dolayısıyla tabii yemekleri yine biraz Aynur Hanım yorumlamasını istiyorum ama <clears throat> ondan önce gerçekten bütün yemekleri ilgiyle izledim. Çok hoşuma gitti. Gerçek bir geleneksel bir stil var ve senin kendine has yemek pişirme metotların var. Ve bunların başında dikkat ettiğim kadarıyla ki bunu takdir ettim. Sağlık açısından çok dikkat ediyorsunuz olaya ve bu böyle steam dediğimiz buharda pişiriyorsunuz yemekleri. Bu da bir ekstrasıdır bu işin. Ve bir de son dakika bize bir puding yaptınız. Bu pudingin içinde pekmez de var.
Pekmez.
Ne mutlu size ki Kıbrıs'ın kendine has bir ürününü puding yaptınız. Bu herkese bir örnek olsun. Çünkü pekmezin gerçekten ne kadar yararlı olduğunu herkes bilemeyebilir. Ama yurt dışındaki soydaşlarımız da bunu çok iyi biliyorlar. Onlar da özlemişlerdir o pekmezin kokusunu ve faydalarını saymakla bitiremeyiz tabii.
Evet.
Onun için bu konuda sizleri tebrik ederim. Tüm aileyi tebrik ediyorum.
Çok sağ olun. Çok sağ olun hepinizden. Çok memnun oldum geldiğiniz için.
Sağ olun. Ev sahibesi olarak da yani gerçekten her şey
Siz de sağ olun.
Son dakikaya kadar çırpındı yani neler yapabilirim diye.
güzel. Çırpındı gerçekten. Yani seni yorduk ama sen gönüllü yapıyorsun bu işleri.
Yok, hiç yorulmadım. Çünkü ben yemek yapmayı, her işi yapmayı çok severim.
Bizi böyle ve hızlı da yapıyorsun.
Hiç yani basma kalıp bir şey de yok Mustafa Bey.
Yani ev işidir,
Evet.
Hep kendi böyle
yemektir, hiç.
Evet.
Bütün gün evde kapalı yemek yapsam hiç umurumda değil.
Evet.
İş yapayım yeter ki.
Zaten mutfağı da öyle bir ayarladın galiba.
Oturmayı severim. Onun için severim yemek yapmayı.
Çünkü Samanbahçe'deki evlerin galiba en büyük mutfağı budur. Biraz değiştirdin ve kendine göre mutfağı.
Birkaç kişi geldi gördü.
Nasıl yaptım onlar da.
Onlar da yaptı aynı şekilde.
Güzel, herkes görünce daha fikir alır.
Tabii, tabii.
Çünkü çok küçüktü mutfak herhalde. Açtı, genişletti.
Fakat
Çoğunu da aynı haldedir ama birçokları yaptı.
bu güzel toruncuğun Sevcan sanırım tabii şimdi birinci sınıftaymış galiba ilkokulda.
Evet.
Çok tatlı bir kız, çok akıllı bir kız ve sanırım seni ve annesini takip edecektir bu yemek konusunda.
Hamarattır çok. O
Belli oluyor.
Çok.
yönden çok hamarat.
Ya hakikaten bunu da söylemek isterim. Evet Aynur Hanım.
Merak eder her şey.